Beyler bu Mel Gibson'ın filmi gibi olmasın, kafa kesmeli falan. Tanrılar kurban istiyor falan olmasın ha. En sevmediğim şey.
Taşkolar! Birazdan kuleye çıkacaksınız. Büyük kumoyu görüp aşağı indirenlerin canı bağışlanacak. Kendisine yeni imkanlar ve cilalı taşlar verilecek.
Güzel. En azından bir level atlarız. Cilalı taş süper abi. Bana.
Taşkoların dansı başlasın.
Abi iki şeyden nefret ediyorum bak. Bir modern dans, bir ilkel dans. En gıcık aldığım şeyler ha.
Öz! Öz! Açılın! Açılın!
Abicim onun canı o kadarmış işte, ondan bir cacık olmaz ya. Dur bir dakika. Ver ablacığım şu çamuru sür de şu hacı abiyi bir alayım geleyim ya.
Bir dakika dans!
Babacığım okul çayına çevirdiniz. İndirelim abi, sabaha kadar oynarsınız merak etme. Yükle babacığım. Yükle baba. Yükle. Ne büyüttünüz lan.
Kim ulan bu?
Saçları çok değişik.
Biz böyle çok buzdolabı taşıdık yeğenim. Hoppa. Kargabaş aşağı inince cilalı taşa geçerim ha. Fizibilitesi yanlış buranın. Yapılışı yanlış yani. Bir tane sessiz attım ama herhalde kokusu oraya gitmez.
Gel güzel. Ha burada. Merhaba dayı.
Gelme! Yaklaşma bana!
Kuma sen misin Kuma?
Hayatın hiçbir anlamı yok. Her şey anlamsız benim için. Aa!
Lan! Lan! Lan ne yapıyorsun? Ya seni aşağı indirecektim ben, aşağı aşağı.
Ölmek istiyorum.
Saç, saçmalama. Al şu, al şu sigarayı al. Al şunu. Bırak, öyle şey olur mu ya? Nasıl ölmek istiyorsun sen? Saçmalama. Hayat o kadar anlamsız olamaz. Saçmalama ya. Al şunu. Siper et, elinle siper et. Elinle siper et. İki elinle siper et, elinle. Bak. Herif sigaradan gitti usta. Bana ne ya? Bana taşı koy dediler, koydum bana ne?
Niye geliyor? Kuleden dönen var! Kuleden dönen var! Kumo!
Babam mı? Babam mı?
Tam göremedim baba. Bakacağım mı?
Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Sağ olun güzel kız. Sağ
Gördün mü? Kumo'yu gördün mü?
Ee, gördüm. Ee, şimdi şöyle, e, yukarıda şimdi herhalde toplumdan kaçarak kendi içine kapanmış, böyle bir kabuk oluşturmuş. Şimdi psikoloji bilmediğim için temkinli yaklaşmak için ben konuşmaya çalıştım ama o bağımlılıklar, şeyler böyle bir yani nasıl diyeyim yani zirvedeki bir yalnızlık gibi bir şey yaşıyordu. Yani ondan...
Söylesene bir adam, Kumo nerede?
Baba! İşte geldi. Bağımlılık yaşadığı için.
Bu Kumo değil, Aroglu bu.
E ben ne bileyim, nüfusuna mı baktım ben ya?
Alın şu kolyeyi şunun boynundan.
E alın ne al. Ah, çok meraklıyım sanki ben.
Zirveye kadar çıkıp babamı nasıl bulamıyorsun? Göklere ulaşmak için daha ne kadar taş koyacağız?
Lan oradan locadan konuşuyorsun uyanık. Gökte dediğin yedi katman var orada. Stratosfere kadar taş mı döşeyeceğim ben müteahhit?
Yalan! Yalan söylüyorsun!
Kuleye yarın devam edilecek. Kaya üzgün. Tören bitmiştir, herkes dağıtsın.
Kargabaş, ne oldu? Cilali'ye geçiyordum hani.
Konuşma. Kuleden aşağı canlı inen ilk adamsın.
He.
Aroganda istediğin kadar yiyip içebilirsin. Töre gereği canın bağışlandı.
Ne güzel töreymiş ya. Normalde töreden adam ölür.
Aşiye, aşiye.
E o zaman bir iskele kuralım, bir şey yapalım. Nedir bu ya? Paralel evrende şu anda sekiz dakika geçti. Bir yardımcı olun kardeşim. Ne biçim toplumsunuz lan?
Gel. Senin resmini yapmam lazım.
Ya dur birader, benim derdim bana yetiyor ya.
Kuleden inen ilk adamsın. Ben böyle şeyleri kaçırmam. Hep resmederim ama gizli.
Resim de mi gizli? Zihniyete bak.
Öyle. Benim mekana gidelim.
Kardeşim benim adım Arif. Ben pratik adamım. Öyle baskı balata feodal düzene gelemem. Karakterim bu ya.
Az daha kıpırdama, öyle dur.
Nasıl yapıyorsun bir bakayım. O ne lan? Benim burnum öyle mi?
Aynı.
Çizgilere bak. Bunları da mı sen çiziyorsun?
Ya, benim tarzım böyle yani, bu tarz.
Güzel. Yalnız bunların altına imza at oğlum. Ansiklopedilerde hep anonim diye geçiyor bunlar. Kerizlik etme. Şuraya bir Arif attırayım.
Abi ne yapıyorsun ya?
Adını yazacaksın oğlum ne? Bunlar güzel. Maskları kaçtan veriyorsun?
Verme falan yok abi. Kendime yapıyorum. Yalnız gizlidir, babam duymasın.
Oğlum sanat baban için mi? Sanat toplum için. Ne gizli olacak?
Anlamazlar ki.
Bak bunu birazcık gülücüklü yap. Bunu ağlayan yap.
E bu gülüyor bak.
Ya baskıcı toplumda o kadar gülüyor işte. Bundan da iyi mont olur ha.
Abi yapma, olmaz.
He?
Yapma.
Vay. Bu birazcık tarzın dışında olmuş. Bu aşağıdaki kız değil mi lan?
Evet, Mimi.
Manitacılık mı?
Seviyorum abi.
Ya aşağıda caz yapıyordun kıza.
Baskıcı toplum. O resim bir şey değil abi. Sen asıl buna bak.
Vay. Bunu kim yaptı lan?
Kendim yaptım.
Kendin. SEN AŞIKSIN ARKADAŞ. Dinle o halde.
Rastlarsa gözlerin yaşlı yavruna, suçunu bağışla, sarıl boynuna. Biz bize yaşarken geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor anne.
Ağlıyorsun.
İmkansız aşk abi.
İmkansız aşk yoktu. Ben başka galaksiden bir kadını sevdim. Öyle komşu kızını sevmeye benzemez bu. Partnerler arası yirmi yaş fark olunca olay çıkıyor. Benim sevdiğimle aramda bir milyon yıl var.
Rastlarsa gözlerin yaşlı yavruna, suçunu bağışla, sarıl boynuna. Biz bize yaşarken geldik.
Ağlıyorsun abi.
Bak kardeş, benim sevdiklerime dönmem lazım. Aşağıdaki köyün durumu belli. Daha yontma taştalar. Babam bana söz verdi. Cilalı taş verecekti, vermedi. Bana alet edevat lazım. Sevdiklerime dönmem lazım. Yardımcı ol bana. Alet edevat lazım bana.
İmkanı yok abi. Babam bütün icatları topluyor. Kimseye de kullandırtmıyor.
Ya deli mi bu adam? Bana alet edevat lazım. Yardımcı ol bana.
Hepsi kilit mağarada.
Kilit mağara mı? Götür beni oraya. Sana yardım ederim. Bak bu kızı tavlarım sana.
Yapar mısın abi?
Yaparım lan. Düğününüzü bile yaparım. Beyaz eşyam benden.
Beyaz eşya ne abi?
Bunların hepsini öğreneceksin. Yeter ki bir iki level atlayalım koçum benim.
Abi.
Kibariye lan bu, boru mu? Onu bir ateşte döndüreydiniz ya.
Arif Bey.
Ziyade olsun. İyi akşamlar.
Ben gelemedim de. Sana ne lazım bilmiyorum ama mağarada her türlü araç gereç var.
Bana her şey uyar abi.
Ha, bir de bulabilirsem göklerden gelen bir hediye vardı.
Göklerden gelen mi ne? Silah mı, ateş mi, makine mi?
Ha, bilmiyorum ama bu dünyadan olmadığı kesin.
Lan belki benden önce gelen bir adamın makinesidir, bir şeydir ha.
Burası. Tut.
Açıyor muyuz?
Evet. Asıl asıl asıl. Tamam geç.
Nasıl Arif? İyi değil mi?
Vay be. Müze gibi oğlum.
Bisiklet var.
El arabası lan o.
Merdiven.
Güzel bir basamaktır.
Kürkler. Mızraklarımız var.
Onu geç.
Ha! Bir de böyle bir şey var. Üç kişi birden binebiliyor.
Bana bak, o göklerden geldi dedin ya, onu göstersene oğlum.
Ha, o derinlerde. Bekle.
Abi çok ilkel ya.
Arif.
Geldi mi?
Bu büyük büyük dedem V H S'e hediye edilmiş.
Ya ses mi?
Hazır mısın?
Aç abi.
Siktir git lan. Betamax video mu? Kaseti bile bulunmuyor bunun. Ne hava atıyorsun, göklerden geliyor diyorsun. Beni gaza getiriyorsun lan. Bu olur mu?
Taşo bak beni delirtme ha.
Ne oluyor burada?
Bir şey yok.
Taşo, baban seninle hemen konuşmak istiyor. Gidelim.
O mağaraya girilmeyecek denmedi mi?
Dendi baba.
Ee, şimdi şöyle oldu. Arkadaş dedi ki senin yanında dedi icat var mı dedi, alet edevat var mı dedi. Ben de telefonum var dedim. Babam dedi icatlara kızıyor dedi. O dedi mağarada dedi saklıyor dedi. Ben dedim ki o zaman neden dedim mağaraya koymuyoruz dedim. Bunu da oraya dedim koy, aç da dedim. Orada dedim koyalım.
Ver ulan şunu.
Karga, mağaranın başına bir adam koyun. İpini koparan girip çıkmasın.